Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandan sonra üşendiğim için video çekmedim. Üzgünüm arkadaşlar. Sorry, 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 sorry. Kerim ne? Ha? Bak Kerim, oğlum Kerim bile şaşırdı yani, o kadar arkadaşlar. Üşendim.
Can't make me.
Neyse, hazır ver Kerim. Hayır, hazır verme, sakın hazır verme. Abi az kalsın 8 bitle başlayacaktım lan. Grom seçsene.
Grom değil oğlum. Grom'da binalara şey yapamıyor.
He. Okey. Okey okey. Arkadaşlar şu an Ta da var ama şu an mikrofonu kapalı. Sonra mikrofonunu açacak, merak etmeyin.
Üç tane.
Oğlum adamın ismi yetim kaçıran lan. Oğlum sarı dolar falan yemeyelim şey. Abi yanlışlıkla aldım, ben almayacaktım yemin ederim. Don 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 don. Ben Godzilla olmayı bilmiyorum. Lütfen yardım edin.
Al oğlum işte binalara bak.
Oğlum ama biz de yok oluyoruz şu an, biliyorsunuz değil mi? Uy. Sen başka bir yere sataş, ben başka.
Sen git. Sen savun, ben bunları
Tamam. The Godzilla is not coming. Come here little shitting. Oğlum adamın ismi yetim kaçıran lan. Sarı dolar yiyeceğiz gerçekten. Oğlum 3200 vuruyor. Abi şu emoji atma. O emoji atma işte.
Ölüyoruz ha.
Biliyorum oğlum. Biz şu an savunmaya çalışıyoruz. İyi, kurtardık kurtardık. Sıkıntı yok.
Burada öldü.
Öldüm mü lan? Hayır ya. Bu kötü oldu bak işte. Adam ol. Abi sen de gidiyor, sen de öldür, sen de öldür. Bizim taktiğimiz burada kötü oldu ya. Ben sadece daha keşke ben şey olmasaydım. Çok iyi.
Oğlum bitti ki sorun. Ne deniyor? Tamam, dinozoru bana sal.
Tamam, dinozoru sen al kanka, ben oynayamıyorum. Oğlum dinozoru alsana.
Sorun lan bana. Allah Allah.
Almadık almadık. Canım arkadaşım, almadık. Barip barip barip. Oğlum hayır, öleceğiz. Oğlum yetim kaçıran bizi öldürüyor şu an. <laughs> Tövbe tövbe.
Oğlum bu ne adamlar gitti.
Aldım aldım. Ne? Oğlum. Nasıl lan, nasıl aldım bu Taha?
Ben ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Anladın?
Ölme sakın. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Ölen gay bundan sonra. O abi, ben senin VR'ını çalacağım ya, onu söylemeyi unuttum ben sana.
Oğlum ben aslında VR'la oynayacaktım. Ama VR'ın internete bağlanamadım. Sonra tek başıma kulübe bana onlar korktum. Canavarlar
<laughs>
ben onlara gitmem gerekiyor. Onlar biraz
Yenildik ya, yenildik. Oğlum neden sevinen emoji atıyorsunuz? Neden oğlum?
Çünkü Taha Edgar seçmeseydi ben.
Oğlum bakın, normal karakterlerinize geri dönün abi. Çok iyiydik o zaman. Bak video çekince bizde bir şey oluyor abi, oynayamıyoruz. Aslında mantıklı lan, evet. Hadi let's go man.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Hadi let's go.
Big shout out to all my Melody minions.
What the
Sesi kapatsana beni.
Yok. O kanka, silgimi bulabildin mi? Silgi silgi. Silgi. Dalın dalın dalın. Neyse ben savunacağım, ben savunacağım. Veya savunmayayım, boş ver. Abi bu ne ya? Bildiğim gibi. Abi. Şimdi öldürdüm seni ulan.
Tek umut sensin. Savunman gerekiyor.
Bam, öldürdüm. Anın.
Göster.
Abi bak. Dinozoru yok ediyorum. Koltuğu öldüremiyorum.
Biri geldi.
Ben öldürdüm.
Biriyle dinozor vs atalım.
Kanka alırsın. Alırsın lan. O kadar NPC değilsin sen. Sen benim gibi değilsin. Sen.
Hayır lan. Biri geliyor.
Geldim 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 geldim.
Textbook takedown.
Hayır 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 hayır. Abi nasıl? Yok et onu, yok et onu, yok et onu. Yok edersin. O kadar canını götürdün. Yok.
Tamam.
Aferin lan. Yok et şimdi.
Ya Colt sen neye kaşınıyorsun kanka ya? Neyine güvenmiyorsun bana karşı? Uy! Tek attım lan. Evet hemen Taret ölüyordum ben gibi mal gibi. Ama Taret de iyi vuruyormuş şimdi kanka yani. Varmış da. <laughs>
Hadi abi o şeyi al. Oradaki şeyi al.
Aldım son anda. İyi. Yıldız oyuncuyum, ağlayın.
Aa, yumurta açıyorum ben.
Aç. Ben hepsini açtım abi günlükleri.
Ready for this.
12 para 200 para.
Aa ben de Star hediyesi açıyorum. Abi Rare ne ya? Adem sen ne bil. Abi sadece bir kere kaybettik. Gayet güzel.
Big shout out to all my melody minions.
Minions. Anlıyorum. Aşi. <laughs> Aşi. <laughs> Almayacağım ben onu. Tamam. Abi öldük. Öldük ya. Ya bu ne yapıyor? Adama bak. Yürek yemiş yemin ediyorum ya. Yememiş lan.
Devrim sen takımda yap. Sen hani tanksın ya, herkesi alıyorsun tek.
Gel lan buraya. Kırmızı şortlu. Kırmızı şortlu. Kırmızı. Oo, bu. Oğlum ben tek başıma Godzilla'yı öldürüyorum amına koyayım. Vurun. Vurun. Godzilla'yı aldım lan tek başıma.
Ben de tek başıma çizgiyi. Hayır geliyorum. Gelme.
Sen şimdi boku yemedin mi? Daha çok boku yedim Piper.
Tamam en azından solda bir şey yok.
Hayır. Ya bana boss'u mu bıraktınız ya?
Burada bu. Şu sen karnı al.
Küçük halimle de alıyorum. Mükemmelim ya. Ara sıra ben de sıkacağım ha. Ha geliyor Burak. Burak geliyor. Abi hayır. Abi hayır.
Ben ölüyorum.
Adamlar. Aa! Kaça kaç.
Oğlum ben ölüyorum ya. Canıma baksana.
30. Geldim lan. Size yeter oğlum.
Oğlum kimsiniz lan siz?
Lan 42 can.
Zaten bir tane
Alın alın alın. Tamam, ta zaten saldırıyor. Tamam, onda sıkıntı yok.
Process.
Gel lan buraya. Şimdi vallahi.
<laughs> Tam ulti atmıştı lan. Yazık lan adama. Üzgünüm. Abi. Evet.
Tamam, iki adam AFK kaldı.
Yes sir. Adamlar anladı ki kaybedeceklerini. Yok lan. Piper geri döndü. Ama bot.
Hadi hadi tamam, hadi Devrim Devrim hadi hadi. Hadi Devrim. Hadi Devrim ilk seni. Hadi.
Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. Hayır. Gidiyorum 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 gidiyorum. Oğlum savunma yapsam ne yazar? Yes. Oh be. Abi.
I'm so ready for this.
Ay, hayatımın en heyecanlı şeyiydi. Son bir maç, son bir maç, son bir maç. Hadi son bir maçı da yenelim lan.
Kulüp kaç yumurta topladı?
Hadi lan, hadi lan, hadi, hadi.
Devrim, bizim kulüp kaç yumurta topladı biliyor musun?
Kaç?
353.
Oğlum bizim daha 44 ve 14'ünü zaten ben açtım.
Oha, yemin et lan, 44 mü?
Evet, sadece 44.
Fired my gun?
Çok az lan.
At the academy.
Oğlum bizimkiler oynamıyor ki. Ben ne yapayım? Full ben kazıyorum. 14 tane yumurta açmışım. Ben ne yapayım? Fuck off.
Valla bizde en fazla kasan 37, ben 13.
Ben 14 açmışım. <laughs> Hadi hadi hadi, hazır verin. Hazır verin.
Hadi ben iki kez kazanırsam çok iyi.
Ben bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Bir kere kaybettik biz de hala.
Ben yapayım.
Hadi hazır ver. Lan!
Hayır. Tamam hadi lan. Hadi sen.
<laughs> Hayır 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 oğlum, delirdiniz mi? Hayır.
Aha aha.
Hayır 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 hayır.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya hazır ver sadece.
Hashtag haters.
Şu an.
Uf, oğlum yenildi. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben ya? Oğlum ben kendimi deli ettim ha. Ciddiyim. Yani sıçtık kanka ya. Acayip sıçtık şu an.
Yok oğlum, bu iş bende.
Bu iş sende. Ben savunmadayım yine. Asit.
Oğlum bana şey bırakıyorsunuz. Ben ne yapayım? Gel lan buraya. Kırmızı gel lan buraya. Kırmızı şort ne? Hayır. Gelme lan. Hayır gelme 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 gelme. Oldum lan. Ya bana ne kızıyorsun lan? Tamam. Oo,
Dur ben geliyorum ben.
Yok et şunları kanka hadi. Hadi. Oğlum şimdiden aksesuarım bitti ki benim. Ben nasıl ya savunma yapacağım?
Of ne yapıyorsun?
Oy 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 oy. Dur oy nasıl aldım lan Godzilla'yı ha? Ha tabii. Abiniz Vampiro. Gelen ölür.
Oğlum çok eski gıcıma gidiyor ultisi ya.
Benim de ya bir de 10 milyon tane atıyor ya. Evet ya. Sanki Real Madrid. Hayır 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 hayır. Oo! Bu ne yuh? Hayır. Hiçbir denk gelmedi.
Godzilla'yı yok etsene.
Oğlum ben nasıl bu halimle yok edeyim gerizekalı. Evet. Şimdi yok edelim işte.
Ya.
Öldürdüm Godzilla'yı.
Ya sorun
Çok iyi. Oğlum Godzilla'yı al, Godzilla'yı al, Godzilla'yı al. Godzilla'ya, Godzilla'ya. Hayır.
Ya bırak ben yok et.
Abi. Oğlum ben ne yapayım ya? Siz neden böyle boktan karakterler seçiyorsunuz? İyi iş yapan gerçekten ciddi söylüyorum. Kanka hissiyatınıza göre şey seçmeyin gerçekten.
Dur bekle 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 bekle. Alıyoruz alıyoruz vallahi alıyoruz.
Oy, oğlum küçük halinde şey öldürecektim. Hadi, hadi, hadi.
Bak sıfırla sıfırla sıfırla. Hiçbir yere gitme. Saldırma saldırma. Düşürme.
Yes, yes, yes. Abi comeback'e bak, comeback.
Ben de bir 1 milyon
Uy. Neyin? Bir dakika, bir şey mutasyon geliyor, mutasyon geliyor. Pam'in mutasyonu geldi. Bir tane daha mutasyon geliyor. Yuh. Penny'nin geldi abi, bu ne? Süper Ender. Aa, mücevher geldi. Aa. Mutasyon, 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 mutasyon. Frank'in mutasyonu geldi. <gasps> Frank'in.
Kimin?
Frank.
Frank bende de var.
Neyse arkadaşlar, 13 dakika olmuş. Abi neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Çok şanslıydım bugün. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ben de birazcık şanslıydım. Yıldız'dan bana bu
Thrilled to be here.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.